Merhaba, ben Wilo Türkiye Endüstri Bölge Satış Mühendisi Hilal Büyüktaş. Bugün sizlerle demir çelik endüstrisinde pompa sistemlerinin önemi ve bu zorlu proseslerde Wilo'nun sunduğu güvenilir çözümler üzerine konuşacağız. Demir çelik endüstrisinde yüksek sıcaklıklar, aşındırıcı ortamlar ve kesintisiz çalışma gibi zorlu koşullar altında doğru pompa seçimi ve malzeme uyumu, sistem verimliliği, operasyonel güvenlik ve ekipman ömrü açısından kritik öneme sahiptir. Bu koşullarda yüksek debi ve basınç gereksinimlerini karşılayabilen pompalar büyük önem taşır. Wilo Atmostera SCH ve Wilo SCP serisi ayrılabilir gövdeli pompalar 365 gün düşük işletme maliyeti ile güvenilir su temini sunar ve zorlu koşullarda yüksek performans gösterir. Wilo Atmostera SCH ve SCP pompalar ham su temini, arıtımı ve basınçlandırılması, santral ve endüstriyel tesislerde soğutma suyu ve kullanma suyu temini, deniz suyu, endüstriyel akışkanlar, düşük yoğunluklu kimyasallar ve benzeri akışkanların transferi için etkin bir biçimde kullanılabilir. Wilo Split Case pompalar 15.000 metreküp saate kadar debi ve 20 bara kadar basma yüksekliği sağlar. Optimize edilmiş NPSH değeri sayesinde kavitasyon riskini azaltır. Düşük titreşim ve ses seviyesiyle güvenli ve konforlu bir çalışma ortamı sunar. Yüksek enerji verimliliğine sahip motor seçenekleriyle uzun ömürlü kullanım imkanı sağlar. Opsiyonel olarak Wilo patentli seram kaplaması korozyona karşı koruma sağlarken verimliliği %3'e kadar artırır. Akışkana uygun olacak şekilde salmastra seçenekleri ve malzeme opsiyonu ile müşterinin ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilir. Wilo Atmostera SCH ve Wilo SCP serisi pompalar yüksek dayanıklılığı ve esnek tasarım seçenekleriyle zorlu endüstriyel ortamlarda güvenle kullanılabilir. Wilo olarak demir çelik endüstrisinin zorlu koşullarında verimli, güvenilir ve uzun ömürlü pompa ve satış sonrası çözümlerimizle daima yanınızdayız. Daha fazla bilgi almak veya uygulamaya özgü çözüm önerilerimizden faydalanmak için Wilo Türkiye resmi web sitesini ziyaret edebilir ya da bizimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz.